O da soru mu? Şimdi ben dört üç sınıflardaydım. Okulun başlamasına az kalmıştı. Defter falan arıyordum. O zamanlar defteri çirkin olanı oyuna katmıyorlardı ve dişliyorlardı. O yüzden ben defter alırken hep bir iki saatim gidiyordu. Ve bizim kırtasiyede çok güzel defterler yoktu, olsa da param yetmiyordu. Ama çok saçmaydı defteri çirkin olanları dışlamaları. Bizim sınıfta Sude diye bir kızın defteri hep güzel oluyordu. O yüzden oyun oynarken hep onun istedikleri oluyordu. Z T N beş altıncı kişi zengindi, onlarla oynuyorlardı. Ben alacak bir şey bulamayınca sade iki kırmızı defter iki yeşil aldım çıktım. Okul başlamıştı. Sude yine süslü defter almıştı bana, hadi çıkar defterini dedi. Çıkardım, güldü, ben de bir şey demedim. Çok malmişim. Teneffüs çıktım. Ağladım. Sude ve birkaç kişi saklambaç oynuyorlardı. Bu arada aklıma şimdi geldi. Üçüncü sınıftaydım. Zil çaldı, okula girdim. Bu arada neden hocaya demedim derseniz. Çünkü söyleyenlere daha kötü davranıyorlardı. Söylesem daha davranamazlardı ama işte dediğim gibi çok maldım. O zamanlar çok üzülüyordum ama dördüncü sınıfta biri söylemiş. Zaten söylemselerdi artık ben söyleyecektim ama şu an tiklerim var iki tane Yağmur ve hani o dediğim var ya, bütün videolarımı izleyenler bile. O zamanlar çok üzülüyordum. Başka anı için bu videoyu on iki yapalım. Kiraz derim bebe. Bu arada seksen altı olduk çok. T S K K hepinize.